Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. İman edenler, bununla beraber imanlarına da bir haksızlık bulaştırmayanlar. İşte onlar ki emin olma hakkı kendilerinindir. Onlar doğru yolu bulmuş kimselerdir. Ayet-i kerimesi inince bu sahabelere pek ağır geldi. Ve hangimiz nefsini haksızlığa bulaştırmıyor dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle dedi. Bu sizin sandığınız manada bir zulüm ve haksızlık değildir. Bu Lokman'ın ey oğulcuğum Allah'a şirk koşma, hiç şüphesiz şirk pek büyük bir zulümdür manasında oğlunu men ettiği zulümdür buyurdu. İbn Merdeveyh bu konuda şöyle der. İman edenler bununla beraber imanlarına da bir haksızlığı bulaştırmayanlar. Ayet-i kerimesi inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana sen de onlardansın buyurdu. Temim ed-Dari radıyallahu anh'ın azatlı kölesi Ebu Hasan şöyle anlatır. Şairlere gelince onlara da sapıklar uyar. Ayeti inince Peygamberimizin ünlü şairlerinden Hasan bin Sabit, Abdullah bin Revaha ve Kab bin Malik ağlayarak Peygamberimizin yanına gittiler. Ve ya Resulullah, Allah bu ayeti indirdiğinde bizim şair olduğumuzu biliyordu dediler. Peygamber Efendimiz onları teselli amacıyla Şuara suresinin bu ayetini cümle cümle onlara okudu. Bakın, Allah'ın istisna ettiği şairler var. Ancak iman edip de güzel harekette bulunanlar hariç onlar sizlersiniz. Allah'ı çok zikredenler hariç onlar da sizlersiniz. Zulme uğradıktan sonra intikamlarını alanlar hariç onlar da sizlersiniz buyurdu.